Tabanca gibi oldum tabanca. Lan!
Bana değdirmediğin müddetçe hiçbir sıkıntı olmaz.
Aman tanrım!
Hazır Papa Hazretleri ayağımıza kadar gelmiş. Gelmiş değil mi?
Dur! İnecekler! Ananı sikeyim! Şu anda itibaren bu minibüsü kaçırmış bulunmaktayım.
Bu anı internette paylaşmamız lazım. Ölmeden önce son selfie.
Sıkı sıkı tutunun, kemerlerinizi bağlayın lütfen.
O Papa buraya gelecek.
Papa mı? Yok deve.
Allah!
Kamil, sıçtın mı oğlum? Bir küçük baş verdi.
Yusuf Yusuf yirmi altı Aralık'ta sinemalarda.